Türkiye Üniversiteler Arası Kar Voleybol Şampiyonası tamamlandı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi voleybol takımı üçüncü oldu sevgili izleyenlerimiz. Ekranlarınıza getirdik. İşte e, Yıldız Dağı'na e, birçok üniversiteden e, katılım sağladı, sağlandı. Bu tabii yapılan etkinlikte de e, burada kıyasıya mücadele ettiler. Biz de onunla ilgili hemen e, detayları sizlerle paylaşalım. Güzel bir turnuva, hoş bir turnuva. Çünkü Yıldız Dağı'nın e, daha da çok tanınması ve daha da çok tanıtılması anlamında bu tarzda hem sportif faaliyetler hem de diğer sosyal etkinlikler sayesinde Yıldız Dağı her sene daha bir şekilde renklenmeye devam ediyor. on farklı üniversiteden katılım sağlandı. elli sporcu burada kıyasıya mücadele ettiler ve işte farklı üniversitelerden geldiler tabii ki bu sporcular. Burada Sivas Cumhuriyet Üniversitesi voleybol takımı da üçüncü oldu sevgili izleyenlerimiz. Yine tabii biz böyle konuşurken, haberlerle ilgili detaylı bilgileri aktarırken arkada da sizler e, haberle ilgili detayları fotoğraf karelerinde görüyorsunuz. İşte Sivas Yıldız Dağı e, Kış Sporları Turizm Merkezi'nde düzenlenen Türkiye Uluslararası Kar Voleybol Şampiyonası Şampiyonasında oynanan final maçlarının ardından hafta sonu son buldu. Renkli görüntüler yaşandı. Kıyasıya mücadele ettiler. E, şampiyonaya Hitit Üniversitesi birinci oldu. Erciyes Üniversitesi ikinci oldu. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ise şampiyonayı üçüncü olarak tamamlandı. Biz tabii tüm katılım sağlayan herkese e, gerçekten teşekkür ediyoruz. Çünkü Sivas Yıldız Dağı'nın da e, önemli bir turizm merkezi olduğunu da e, bunu her zaman dile getiriyoruz ve işte E, sportif anlamda olsun, diğer kültürel veya da işte etkinlikler anlamında Yıldız Dağı'nda kar e, olduğu günlerde her hafta farklı bir etkinliğe imza atılıyor ki artık tabii yavaş yavaş böyle bahara doğru yaklaşıyoruz. Son kar dönemleri diyebiliriz. İşte böyle de bir etkinlik gerçekleşti. Kar voleybolu gerçekleşti. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi de bu e, voleybol turnuvasında üçüncü oldu sevgili izleyenlerimiz. Biz de hem Sivas Cumhuriyet Üniversitemizi kutluyoruz hem de bu turnuvaya katılan birinciyi, ikinciyi ve işte elliye yakın sporcu katıldı on üniversiteden. Hepsini tabii ki tebrik ediyoruz. İyi ki gelmişler, iyi ki bu müsabakaya e, katıldılar diyoruz. Gerçekten önemli e, müsabakalar tabii ki bunlar. Hepsi e, ayrı bir heyecanla geldiler. Ayrı bir heyecanla burada tabii ki e, mutluluğu yaşadılar. Ama sonuç itibariyle üç kişi değil mi? Hani bu işin birincisi, ikincisi, üçüncüsü olacaktı. E, Cumhuriyet Üniversitesi de üçüncü oldu. Biz de ekranlarda hemen detayları sizlerle paylaşmış olduk sevgili izleyenlerimiz.